Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün altıgen motif çalışıyoruz. Altıgen hırka yapımına uygun bir motif arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Sihirli halka yaparak modelin anlatımına geçelim arkadaşlar. Çok kolay, iki sıralı, her iki sırada bir aynı çalışmayı yaptığımız, aynı zamanda da arttırmaların devam ettiği kolay bir altıgen motif modeli İnşallah anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Sihirli halkamızı yaptık. Daha sonra 3 tane zincir çektim, tığımı sardım. Sihirli halkanın içerisine bir yarım trabzan, ikinci yarım trabzan, kenar zincirimle 3 ilmek, hepsini bir kere de kapattım. 3 tane zincir, tekrar 3 tane yarım trabzan, 2 3, 3 ilmeğimi kapattım. 3 tane zincir, tekrar 1 2 ve 3. Kenar zincirimin şu zincirin ilmeğiyle beraber 4 ilmek, hepsini bir kere de topluyoruz. 6 tane grup oluşturuyoruz arkadaşlar. Birinci sıramız sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. 4 1 2 3 4 tane oldu. Şimdi 5.'yi yapıyorum. 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. 3 tane zincir, tekrar 1 2 3 tane yarım trabzan, hepsini bir kere de kapattım. Bir tane zincir çektim, tığımı sardım. Burada topladığım ilmeğimin bakın belirgin zaten yeri, hemen oraya bir tane çok uzun olmayan ikili trabzan. Ortadaki ipimizi, sihirli halkamızı yavaş bir şekilde kontrollü kapatabildiğimiz kadar kapatıyoruz arkadaşlar. Daha sonra sağlamlaştıracağız. Yoksa sökülme olabilir. Birinci sıramız bu şekilde. Şimdi hemen ikinci sıramıza geçelim. 1, 2, 3 tane zincir, tığımı sardım. Burada yaptığım trabzanın üzerine 2 tane yarım trabzan, kenar zincirimle 3, hepsini bir kere de topladım. Yarım köşeyle başlıyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Sıra gelen zincir boşluğuma 3 tane yarım trabzan.
Hepsini kapattım. 3 tane zincir, tekrar aynı zincir boşluğuna 3 tane yarım trabzan. İkinci sıramızda arkadaşlar 6 tane köşe çalışıyoruz. Burada yarım modelle başladık. Bu şekilde 6 tane köşe oluşturacağız. 3 tane zincir, 3 zincir boşluğuma 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. 3 tane zincir, aynı zincir boşluğuna 3 tane yarım trabzan, hepsini bir kere de topluyorum. Aralarda 3 zincir çekiyoruz. İkinci sıramız sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. 6 tane köşemizi oluşturduktan sonra bir üst sırada artık arttırmalara başlayacağız arkadaşlar. 3 zincir, 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir kere de kapattım. 3 tane zincir, tekrar 3 tane yarım trabzan, 2, 3. Hepsini topladım. 3 tane zincir, 1, 2 yarım trabzan, 3 yarım trabzan, tığımın üzerinde 4 ilmek, hepsini bir kere de topluyorum. 3 tane zincir, 1, 2 ve 3, hepsini kapattım. Bakın şimdi burada 1, 2, 3, 4, 5 tane köşemiz oldu. 6.'yı yarım bırakmıştık. Şimdi 6. köşemizi de tamamlıyoruz. 1, ikinci yarım trabzan ve 3. yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Bakın burada topladığımız şu ilmeğin tam tepe noktasına batıyorum ve burada çok uzun olmayan, çok da kısa olmayan ikili trabzan yaparak bu şekilde sabitledim. İkinci sıramız tamamlandı. Şimdi üçüncü sıraya geçelim. Tekrar yarım köşeyle başlıyorum. 2 tane ikili yarım trabzan, kenar zincirimle 3 ilmek oldu. Hepsini bir kere de topladım. Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Buradaki 3 zincir boşluğuma 3 tane ikili trabzan. Burada arttırmalarımıza artık başladık arkadaşlar. Aralarda 3 tane zincir, hemen köşemi yapıyorum. Bir tane köşe yapıyoruz. Bir tane 3 trabzan yapıyoruz. Aradaki arttırmalar için Üçüncü sıramız bu şekilde devam edecek. Köşemi tamamladım. 3 tane zincir çektim. Buradaki 3 zincir boşluğuma da 3 tane ikili trabzan. Bakın bu şekilde. Tekrar 3 zincir, 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. 1, 2, 3 tane zincir, 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. İpimiz düğüm çıktı burada. Evet. Şimdi tekrar 3 zincir, 3 tane ikili trabzan. Bu sırada arkadaşlar 6 tane köşemiz olacak ve 6 tane 3 trabzanımız olacak. Her aralarda, köşelerde 3'er tane zincir çekiyoruz. 1, 2, 3 zincir. Tekrar köşe yapıyorum. 2, 3 tane yarım trabzan. Hepsini bir kere de topladım. 1, 2, 3 zincir, 3 tane trabzan, 3 zincir, 3 tane yarım trabzan, 3 zincir. Sıra sonuna kadar bu şekilde devam ediyoruz. Arttırmalar için iki sırada bir aynı çalışmayı yapacağız. Biraz evvel bahsettiğim gibi arttırmalarımız bu şekilde olacak. Kolay bir model, çok çabuk ilerleyen güzel bir altıgen motif arkadaşlarım. 3 tane zincir ve 3 tane yarım trabzan. 3 tane zincir. Buradaki boşluğuma 3 trabzan yapıyorum. 3 tane zincir. Burada yarım köşeyle başlamıştık. Yarım olan köşeyi 3 tane yarım trabzan yaparak tamamlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde 3. sıramızı tamamladık. Bir tane zincir çekiyorum. Şuradaki yarım köşeyi topladığım şu ilmeğin üzerine bakın şu şekilde batıyorum. Çok uzun olmayan ikili trabzan. Bakın bu şekilde 3. sıramızı tamamladık.
Şimdi dördüncü sıraya geçelim. Tekrar 3 zincir, yarım köşe yapıyorum. Yani 2 tane yarım trabzan, kenar zincirimle 3, hepsini bir kere de topladım. Şimdi burada bir tane zincir çekiyorum. Buradaki 3 zincir boşluğuma 7 tane trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzanımı çalıştıktan sonra burada 3 trabzanım var. İkinci trabzanını ön yüzünden belinden doluyorum. Kabartılı bir sık iğne. Yani bu 7 trabzanı buraya bağlamış oldum. Tekrar hiç zincir çekmiyorum arkadaşlar. 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5, 6 ve 7. 7 tane trabzan yaptım. Tığımı sardım. Köşeye geldim. Köşede hep aynı işlemi uyguluyorum. 3 tane yarım trabzan, hepsini bir kere de topladım. 3 tane zincir, 3 tane yarım trabzan, hepsini bir kere de kapattım. Tığımı sardım. Aslında burada bir tane zincir çektim ama çekmemem gerekiyor. Tığımı sardım. Bakın tekrar aynı işlemi yapıyorum. Hiç zincir çekmeden buradaki 3 zincir boşluğuma 7 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4, 5. trabzan, 6 ve 7. Buradaki 3 trabzanımın ikincisinin ön yüzünden belinden doluyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum. Tekrar 7 trabzan. Dördüncü sıramız sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. 3 trabzan, 4, 5, 6 ve 7. Tığımı sardım. Tekrar köşeye 3 tane yarım trabzan. Çok kolay arkadaşlar. Çok da çabuk ilerleyen bir model. 3 tane zincir ve 3 tane yarım trabzan. Dördüncü sıramızı sıra sonuna kadar bakın bu şekilde 7 trabzan, bu 3 trabzanın ikincisinin belinden doluyorum, bir sık iğne. Bu köşeye kadar örüp geliyorum. Köşeye kadar ördüm arkadaşlar. Burada hangi işlemi yaptıysam aynı şekilde devamını getirdim. Şimdi yarım olan köşemize kadar geldim. Burada yarım olan köşemi 3 yarım trabzan yaparak tamamlıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve burada topladığımız ilmeğin tepe noktasına bir tane ikili trabzan. Bakın dördüncü sıramız tamamlandı.
Şimdi modelimiz her iki sırada bir kendini tekrar edecek. Her iki sırada bir model artacak arkadaşlar. Bakın burada 3 trabzan, bir tane 3 trabzan yaptık. 2 tane 7 trabzan çalıştık. Şimdi bu sırada da ne yapıyorum? Yarım köşeyle başlıyorum. 3 tane zincir, 2 tane yarım trabzan, hepsini bir kere de topladım. 1, 2, 3 tane zincir çektim arkadaşlar. Bakın burada 7 tane trabzanım var. 1, 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanımı arka yüzünden belinden doladım. İkili trabzan. Hemen yanındaki trabzanı da belinden doladım. Arka yüzünden çalışıyoruz arkadaşlar. Birinci sırada arttırmada yaptığım gibi burada yaptığım 3 trabzanı artık hep bu şekilde devam edecek. 3 tane trabzan arka yüzünden çalıştım. Şimdi 7 trabzanın 3'ünü ördük. İkişer tane başta ve sonda boşta bıraktım. Şimdi 3 tane zincir çekiyorum. Tekrar 1, 2 trabzan atlıyorum. 3. trabzanımı arka yüzünden belinden doladım. İkili trabzan. Yanındaki trabzanı arka yüzünden belinden doladım. Kısaca 3 tane kabartılı trabzan çalışıyoruz. Bakın burada bir tane 3 trabzanımız, burada 2 tane oldu. Yani her iki sırada bir artma devam edecek. 3 tane zincir çekiyorum. Hemen burada köşeme geldim. Köşeye aynı şekilde 3 tane yarım trabzan, hepsini bir kere de topladım. 3 tane zincir, tekrar 3 tane yarım trabzan. 1, 2, 3 tane zincir çektim. 1, 2 tane trabzan atlıyorum. 3. trabzanımı arka yüzünden belinden doladım. 1, ikinci trabzan, arka yüzünden belinden doladım. 3. trabzan. Bakın bu şekilde devam edecek. Her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Her iki sırada bir tane modelimiz artacak. Bu şekilde dilediğiniz kadar motifimizi büyütüp hırka haline getirebilirsiniz. Açıklamalar kısmında beden ölçüleri yazılı olacak arkadaşlar. Orada kaç beden çalışmak isterseniz oradaki sayılara göre arttırmaya devam ediyorsunuz. 3 tane zincir çektim. Tekrar 3 tane yarım trabzan. Benim anlatabileceğim bu kadar arkadaşlar. Çünkü çok kolay, zarif bir model. Her iki sırada bir aynı çalışmayı yapıyoruz. Yani burada Ne yaptıysak burada da aynı işlemi yaptık. Şimdi bundan sonraki sırada da bakın bir tane 3 trabzan yaptığımızda 2 tane 7 trabzan yaptık. Bir tane arttırdık. 3 trabzanımız 2 tane oldu. Bu kez buraya 7 trabzan, buraya 7 trabzan, buraya 7 trabzan, yani 3 tane olacak. Hep bu şekilde artmalar devam edecek arkadaşlar. Bakın burada ben iki renk olarak çalıştım. Ortadaki aynı hardal rengi kullandım. Bu şekilde çalıştım. Bakın biz burayı beraber ördük. Orta kısmı beraber ördük. Burayı da ördük. Burayı da ördük. En son bakın şu 2 3 trabzanda kaldık. Daha sonra 1 2 3 tane 7 trabzanım oldu. Daha sonra bakın buradaki 2 trabzan, burada 1 2 3 tane oldu. Dolayısıyla 4 tane 7 trabzanım oldu. Daha sonra 1 2 3 4 tane arttı. Daha sonra 1 2 3 4 5 tane 7 trabzanım oldu. Yani bu şekilde dilediğiniz kadar büyütüp altıgen motifi hırka haline getirebilirsiniz. Arka yüzü bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzü bu şekilde. Çok kolay bir model. Şu şekilde bakın ikiye katlıyorsunuz. Burayı da ön ortası olarak düşünün. Bu şekilde şahane bir hırka elde ediyorsunuz arkadaşlarım. Ben beğenerek hazırladım. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.